Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Emanet dizisinin 61. bölümünden birkaç foto geldi arkadaşlar. 61. bölümden olan fotoları sizlere sunuyorum. Emanet dizisi günlük bir dizi ve gerçekten de evde oturan kadınların en sevdiği dizilere dönüştü. Emanet dizisinin başrollerini Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan paylaşıyor. Çiftin birbiriyle olan uyumu gerçekten de dikkat çekiyor ve herkes tarafından beğeniliyor. Arkadaşlar, şimdi sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz emeğe saygı olarak beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun ve bildirimleri açık tutun arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.